Şimdi fitoterapi uzmanı Doktor Şenol Şensoy geliyor efendim. Sevgili hocam stüdyomuzda hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Geçen hafta hocam çok faydalı bilgiler paylaşmıştık yine. Özellikle kanser ve fitoterapi ilişkisini olumlu yönleriyle konuşmuştuk. Biraz daha teorik konuşmuştuk. Bugün istiyoruz ki biraz daha böyle pratik anlayacağımız vakalar üzerinden. Çünkü çok fazla e, hastayla iletişim halindesiniz. E, örnekler verebilir miyiz hocam? E, kanserli bir hasta fitoterapiden nasıl yararlanıyor? Sonra evre evre de konuşuruz.
Tabii ki. Ee, geçen hafta konuştuk, birçok programda konuştuk. Biz fitoterapiyi kanserin her evresinde kullanabiliyoruz. Her evresinde fitoterapiden faydalanabiliyoruz. Ee, aslında dünyada e, kanser tedavisinde fitoterapi uygulamaları birlikte yürütülen bir takım e, klinikler var, hastaneler var. E, ve bu hastanelerin e, büyük bir kısmında e, eğer kemoterapi başlayacaksak hastaya, e, öncelikle fitoterapiyle başlama, e, önceleniyor fitoterapi, başlama düşünülüyor. Çünkü fitoterapinin e, bağışıklık sistemimizin güçlendirilmesinde, desteklenmesinde ciddi bir katkısı var. Hı hı. E, kemoterapi de toksik ve yan etkileri yoğun bir tedavi yöntemi olduğu için öncelikle e, vücudu bir güçlendirmek, efendim e, sağlıklı hücrelerimizi bir koruma altına almak, hatta e, fitoterapi, fitoterapinin, e, tıbbi bitkilerin kanser hücresi ve tümör hücresi üzerine de yine e, kendi ve o biyoaktif yapısından kaynaklanan tesirleri olduğu için ondan da, ondan da öncelikle bir faydalanmak, ondan sonra kemoterapiye geçerek protokol bu şekilde ilerliyor. Hı hı. Bu protokol gerçekten hem mantıklı hem de doğru bir protokol. Çünkü bunu yaptıklarında e, kemoterapinin yan etkilerinden e, hastalar gerçekten çok düşük bir seviyede, hani geçen hafta konuştuk, hı hı. E, efendim e, çok az bir seviyede e, efendim etkileniyorlar e, ve e, kemoterapinin etkinliğini de çok daha e, üst seviyede e, ortaya çıkıyor. Dolayısıyla e, hastalığın tedavisinde hatta fitoterapinin e, ciddi bir etkisi oluyor.
Hı hı.
E, yani pratik olarak e, bizim de hastalarımızda e, bu tarz vakalar gördüğümüz zaman, daha doğrusu hastalarımıza baktığımız zaman, eğer önceden fitoterapi başladığımız hastalar var ise onların e, kemoterapinin etkilerinden gerçekten çok daha az e, etkilendiğini görüyoruz.
Etkileniyorlar.
E, biz mesela geçen hafta bir, bir hastamızda ziyaret ettik. Zaman zaman iyileşen hastalarımızı ziyaret ediyoruz.
Evet, sizin en güzel özelliklerinizden biri de o.
E, e, evet.
Yani tabii ki tüm hekimlerimiz bunu yapmaya çalışıyor ama hastalarla birebir iletişim kurmak, onları ziyaret etmek, e, o moral motivasyon açısından çok çok değerli diye düşünüyorum.
Hem hastalar için çok iyi oluyor hem de bizim için çok iyi oluyor aslında.
Hı hı.
Çünkü biz de kendi yaptığımız işin karşılığını gördüğümüz zaman ha, gerçekten fitoterapi çok etkiliymiş. Hani bunu konuşuyoruz, okuyoruz, anlatıyoruz.
Hı hı.
Ee, ama bir de yüz yüze e, efendim temas olduğu zaman e, iki, iki taraflı e, müthiş bir motivasyon oluşuyor. E, o hastamız ilk kemoterapisini alamamıştı.
Hı hı.
E, Genel durumu çok kötüydü, düşkündü. İşte kan seviyeleri çok az seviyelere inmişti.
Ha, tabii bir de o da var değil mi hocam?
Evet, tabii ki.
Yani kemoterapi alabilmek için de e, belli bir şeyde dirençte olmanız gerekiyor.
Tabii mukavemetin yüksek olması gerekiyor.
Çünkü zaten onun yarattığı bazı harabiyetler var.
Evet, zaten o az önce bahsettiğim e, öncelikle fitoterapiyle başlayıp kemoterapiyi sonradan uygulama mantığı da buradan oluşuyor. O hastamızın genel durumu düşkün ama yine de e, onkologlar işte biz kemoterapiyi başlayalım demişler. E, ama kemoterapiyi alırken e, böyle birkaç dakika içinde hastanın genel durumu kötüleşmiş, fenalaşmış. Hemen yakınları işte müdahale ediyorlar ve e, kemoterapiden çıkarıyorlar.
Hı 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 hı.
Ben hastamı çıkartmak istiyorum deyince zaten e, hani hepimiz biliyoruz bunu. Hasta almak istediği tedaviyi alır.
Hı hı.
Tedavi reddetme hakkı vardır. Doktor reddetme hakkı vardır.
Tabii.
E, hatta bu şekilde tamamen tıbbi tedaviyi reddeden insanlarımız da var.
Hı hı.
Ha, biz bunu arzu etmiyoruz tabii ki.
Hı hı. Tabii ki.
Bunu arzu ediyoruz anlamında bir söz şeyde anlamda çıkmasın buradan.
Asla tabii ki. Hı hı.
E, çünkü bizim bugünkü e, klasik tedavi yöntemleri, teknolojinin getirdiği e, muazzam yöntemler, muazzam teknikler. E, elbette bizim burada yapmaya çalıştığımız şey bu teknikleri desteklemek ve bir takım yan etkileri konusunda da onları minimize etmektir.
Hı hı. Etkisini arttırmak, yan etkilerini azaltmak veya yok etmek.
E, evet, evet.
Hı hı.
Evet, çok doğru. O hastamızda tabii kemoterapi alam- alamıyor. Bir ay bir zaman zarfında fitoterapi, tıbbi bitkileri yoğun bir şekilde kullanıyor. O düşkün e, şeyinden, halinden çok daha güçlü bir şekilde hastaneye gidiyor ve kemoterapinin yan etkilerini hiç görmüyor hemen hemen.
Hı hı.
E, kendi ağzından bunları dinlediğimiz zaman evet,
Yani hocam genel etkileri mesela mide bulantısıdır, saç dökülmesi.
bulantı, kusma, saç dökülmesi, e, o bulantı, kusma, halsizlik, saç dökülmesi gibi kemoterapinin yan etkilerini hiç görmüyor.
Hı hı. Hı hı.
E, hatta birlikte biliyorsunuz hastanelerde böyle sıra sıra kanser hastalarının birbirleriyle iletişimi çok iyidir o konuda.
Hı hı.
E, birlikte tedavi alırlar. E, o aralarındaki diyaloglarını da bize anlattı.
Hı hı.
E, yani biz fitoterapinin etkilerini eğer gerçekten çok e, güzel bir şekilde görüyoruz ama tabii e, uygulamalarının doğru yapılması gerekiyor. Hele hele şeyden önce, tedaviye başlamadan önce, e, kemoterapiden önce uygularsak e, çok daha üst seviyede faydalarını görüyoruz.
Hı hı.
E, yani biz doğanın bir parçasıyız, tabiatın bir parçasıyız ve yine e, yediğimiz içtiğimiz gıdalar da bizim parçamız. E, dolayısıyla bünyemizin e, binlerce yıldır e, süreçte bir uyumluluğu var. Yani bitkilerle e, insan vücudu arasında bir uyumluluğu var. E, dolayısıyla kullandığımız fitoterapötik ürünlerin de, tıbbi bitkilerin de bu uyumluluk e, çerçevesinde davrandığını görüyoruz aslında bünyede. E, bugün kullandığımız e, kimyasal bitkilerse çok izole, gerçekten çok, pardon, e, kimyasal ürünler yani ilaçlar hı hı. çok izole e, ve çok güçlü e, bir yapısı var. Dolayısıyla onları kullandığımızda bir takım yan etkilerini de yoğun bir şekilde görüyoruz. Hı hı. Evet, tümöre gittiği zaman etkili bir şekilde tümör hücrelerini yok edebiliyor.
Ama evet, sağlam hücreleri de zarar
Ama bizim normal hücrelerimizi, sağlıklı hücrelerimizi de yok edebiliyor.
Ee, yani insana bakarken insanı öncelemek, hastayı öncelemek lazım. Kullandığımız sistemleri de, uyguladığımız sistemleri de insan öncelikli kurgulamak ve o şekilde uygulamak gerekiyor. Biz ne, ne yazık ki işte bu geldiğimiz noktada teknolojinin, sanayileşmenin e, ve toplumsal hareketliliğin bizi getirdiği noktada birbirimizden uzaklaştık. Psikolojik bir takım çözülmeler nasıl olduysa e, bunların karşılığı olarak insana yaklaşımımız da değişti. Daha mekanik başlaya, bakmaya başladık insana. Tedavilerimizde de maalesef bunu görüyoruz. Sanki bir oto tamircisinin arabayı tamir eder gibi, eğer bir makine tamiri gibi insana bakarsak orada tabii çok çıkmazlara düşeriz. E, bu e, yaklaşımları biraz değiştirmemiz gerekiyor. Zaten son yıllarda insanların tabiata dönmesinin, doğaya dönmesinin, doğal yaşama dönmesinin ve doğal tedavi yöntemlerine, doğal beslenme alışkanlıklarına, işte hanımlar kozmetikte doğal ürünlere e, dönmesinin altında da bu yatıyor. Çünkü insan doğanın bir parçası ve doğanın yine parçası olan, e, doğanın e, sistem, sistematiğine uygun yöntemlerle birlikte hayatını organize etmesi gerekiyor.
Evet, o füzyon bozulduğu zaman bütün sistem bozuluyor. Bir de hocam tabii kanser evre evre e, hep biz şunu biliriz, işte ilk başlarında yakaladığınız zaman tedavinin e, başarı oranı artar. İşte e, eğer daha son evrelerde e, yakalanırsa tedavi biraz daha zorlaşır, ağırlaşır diye. E, Son evrelerde de fitoterapi kullanılabiliyor mu veya fitoterapinin bu noktada yardımcı olması ne kadar etkili?
Evet. Yani fitoterapiyi biz beslenme tarafından baktığımızda e, nefes aldığımız sürece beslenmek zorundayız. Yani yemek, içmek, gıdamızı temin etmek, bağışıklığımızı ve vücudumuzun o diriliğini e, ayakta tutmak zorundayız. E, Dolayısıyla bu mantıkla, bu gözle baktığımızda fitoterapiyi de son nefese kadar kullanabiliriz, ondan faydalanabiliriz. E, kullandığımız tıbbi bitkilerin e, zaten toksik etkileri ilaçlar gibi çok yüksek seviyede olmadığı, az önce söylediğimiz gibi bizim bünyemize, doğamıza uygun bir e, yapıda olduğu için her aşamada e, fitoterapiden faydalanmamız mümkün. Hatta biz hastalığın son aşamalarında, yani artık bağışıklığımızın düştüğü, vücut direncinin düştüğü e, aşamalarda maalesef tıbbi tedavilerden faydalanamıyoruz. Mesela kemoterapi yıkıcı bir tedavi olduğu için hı hı. E, eğer vücut o e, yıkıcı şeye karşı, ilaca karşı e, ayakta kalamayacaksa onu uygulayamıyoruz. Hı hı, siz biraz ara verelim diyoruz. Bakalım vücut direnciniz toparlasın, genel durumunuz düzelsin. Ondan sonra başlarız. Ama fitoterapiyi her aşamasında kullanabiliyoruz. Hı hı. Her aşamasında etkinliği var. Ve e, kanser hastalığının da e, her gün yeni bir e, hareket tarzı, yeni bir efendim vücutta yayılım tarzı keşfediliyor.
Evet, bir de artık hocam kanser hücresinin kök hücresini de e, inceliyorsunuz değil mi? Ve bununla ilgili de fitoterapide e, bitkilerin bu kök hücreye nasıl davrandıkları, nasıl olumlu olarak etkilediğini de gözlemleyebiliyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Tabii ki, tabii ki.
Çünkü biz artık insanın sağlam dokusunda da kök hücrenin aslında neler yapabildiğini, gençlik olsun, organların yenilenmesi olsun, hepsine dair çok güzel ve çok umut verici çalışmalar var.
Çok doğru. Hı hı.
Artık şimdi artık kanser hücresinin de köküne inildi. Bir şeyin kökünü kurutmadığınız zaman hocam onun olma ihtimali her zaman oluyor değil mi?
Evet, evet.
Bu biraz böyle bir şey herhalde.
Çok doğru, çok doğru. Evet, çok doğru.
Kök hücreler tabii son yıllarda üzerinde çalışılan e, konu. Hatta normal e, vücut hücrelerinin de kök hücreleri son yıllarda çok üzerine düşünmeye başlandı sizin dediğiniz gibi. Hatta biz mesela e, iki binli yılların başlarına kadar beyin hücrelerinin kendilerini onarmadığını düşünüyorduk. Beyinde bir hasar oluştuysa o hasar kalıcıdır e, ve ömür boyu bu hasarla yaşamak zorundasınız. Halbuki doksan sekiz yılında e, beyin hipokampusunda dental girus denilen bir bölgede iki noktada kök hücrelerin yoğun bir şekilde bulunduğu ve beyin onarımında bu kök hücrelerin bir vazife gördüğü ortaya çıktı. Yani bizim beyin hücrelerimiz de kendi kendini onarıyor ama biz karaciğer hücremiz gibi hızlı onarma kabiliyetine sahip değil. Her bir organımızın kendine göre bir e, onarma kabiliyeti var veya e, çoğalma kabiliyeti var, eksiklerini tamamlama kabiliyeti var. Kanserde de kök hücreler var. Bunlar da tespit edildi. Her kanser hücresinin kendisine göre farklı farklı oranlarda kök hücrelerinin olduğu e, bulundu. E, ve genel itibariyle kök hücresi yoğun olan kanserler daha agresif seyrediyorlar. E, bunun şeyleri de var tabii ki. E, o sıra dışı e, hı hı. olan kanserler de var. Mesela pankreas kanserinde kök hücre oranı çok düşük olmasına rağmen çok hı hı. agresif seyreden bir kanser türüdür.
Evet.
E, ve kök hücrelere karşı bizim kemoterapinin, radyoterapinin etkisi yok. Bugün artık bu e, tamamen kabul edilmiş durumda. Yani kemoterapi ve radyoterapi ile beraber biz kök hücre şeyi, kanseri, tümörlü dokuyu ortadan kaldırıyoruz ama kök hücreleri bir uyku vaziyetinde, efendime söyleyeyim, e, bugün yine e, bu senenin başında yayınlanan bir makale var. Normal kök e, normal kanser hücrelerinin de aynı şekilde benzer şekilde e, hareket ettiği tespit edilmiş yapılan çalışmalarda. E, ve kemoterapiye, radyoterapiye karşı dirençli. Bakıyorsunuz yıllarca uyku halinde kalabiliyor ve günün birinde üç sene, beş sene sonra yeniden kök hücreler faaliyete geçip kanser hücrelerini üretebiliyorlar. Hı hı. E, dolayısıyla kanser bu anlamda baktığımızda gerçekten çok sinsi bir hastalık, hem agresif bir hastalık efendim e, ve ona karşı bütüncül yaklaşmak gerekiyor. Hı hı. Yani kişinin, hastanın bütün yaşam tarzını belki değiştirmesinden beslenmesine ve tedavi yöntemlerine kadar elimizde ona karşı mücadele edebileceğimiz hangi yöntem varsa hepsiyle birlikte topyekun bir mücadeleye girmemiz gerekiyor. Hı hı. Burada tabii fitoterapi, yani tıbbi bitkiler işin yadsınamaz tarafıdır. Kullandığımız modern tedavide kullandığımız ilaçlar gibi yadsınamaz tarafıdır. Hı hı. E, beslenmesidir, uykusudur, efendim egzersizidir, e, günlük diyetleridir. Bunların hepsi e, kanserle mücadelede çok önemli unsurlar olduğu artık günümüzde e, bariz bir şekilde kabul edilen konular.
Evet, artık hocam tüm dünya gibi ülkemizde tüm tedavileri aslında holistik, yani bütün bütünsel yaklaşıyor. O zaman da e, tedavinin başarı oranı da çok artıyor. Şimdi kanserde en çok korkulan konulardan bir tanesi de metastaz yapması.
Evet.
E, tabii ki sizden daha tıbbi haliyle dinleyeceğiz ama bizler e, bu, bunu dışarıdan bilen kişiler olarak metastasını işte kanserin belli organlara atlayıp sıçraması olarak biliyoruz.
Çok doğru, evet.
E, fitoterapi bunlara da bir e, tabii ki yine diğer e, modern tıbbın getirdiği yöntemleri de kullanarak eşlik ettiği noktada metastazı engelleyebiliyor mu?
Evet. Ee, şimdi kanser hücreleri olumsuz şartlarda kendini korumaya alıyor hı hı. ve davranışlarını değiştirebiliyorlar.
E, kanser hücrelerinin yapısı itibarı zaten e, bulunduğu yerden ayrılmak, başka yerlere göçmek gibi bir eğilimi var. Mesela bizim kara, karaciğer hücremizin hiçbir zaman ben işte karaciğer organından, dokusundan ayrılayım, gideyim biraz da midede vazife göreyim gibi bir eğilimi yoktur. Oradan kopup başka bir yerde veya oradan çıkıp başka bir yere e, efendim göçmezler. Hı hı. Ama kanser hücrelerinde böyle bir eğilim var. Bulunduğu noktadan çıkıp başka organlara, başka yapılara, başka sistemlere yerleşme eğilimi var. Yapısında olan bir şey bu. Ve bir de e, içinde bulunduğu şartlar uygunsuz hale geldiği zaman nedir bu uygunsuz şartlar? Mesela oksidatif stres dediğimiz oradaki oksidasyonun bozulması, efendim e, bizim hipoksi dediğimiz oksijenden fakir bir alanın oluşması, e, yine enflamasyon, yangı dediğimiz iltihabi bir ortamın oluşması, böyle uygunsuz şartlarda kanser hücrelerinin göçme kabiliyetleri, metastatik kabiliyetleri artıyor.
Hı hı. Hı.
Efendim bizim anjiyogenez dediğimiz bir damar yapısı oluşturup kendilerini besleyici bir takım salgılar üreterek E, o e, e, kendilerini besleyici bir şeye geçiyorlar, forma geçiyorlar. Daha doğrusu o yapıyı oluşturuyorlar, damar, damar ağını oluşturuyorlar. Ve e, yine e, bu uygunsuz şartlarda kemoterapetik ajanlara karşı direnç geliştiriyorlar. Bizim uyguladığımız ilaç tedavilerine karşı direnç geliştiriyorlar. E, bitkilerle yapılan, tıbbi bitkilerle yapılan araştırmalarda bu ortamda tıbbi bitkilerin e, ilaçların tam tersine kanser hücreleri üzerindeki antitümör etkisinin arttığı ortaya çıkmış.
Hı hı.
Yine kanser hücrelerinin bu metastatik özelliklerini zayıflattığı, onu engellediği ortaya çıkmış. E, dolayısıyla tıbbi bitkilerin e, kanserin metastazından efendim e, kemoterapetik e, ajanlara, yani ilaçlara karşı direncine kadar her aşamasında yapmış olduğumuz tedavilere de, tedavileri destekleyici özellikleri var. Hı. Artı yine kanser hücresi üzerinde olumsuz etkileri var. Normal hücreler üzerinde de, çevredeki normal hücreler üzerindeki bir koruyucu kalkan oluşturuyorlar. Koruyucu etkileri var. Dolayısıyla biz kemoterapinin de bu anlamda yan etkilerinden korunmuş oluyoruz. Ee, biraz önce de ifade ettiğim gibi tam bizim vücudumuzun bir e, öğesi, bir e, efendim bir organizması gibi davranıyor ve e, düşman olarak kabul ettiğimiz hastalığa veya kanser hücrelerine karşı e, bünyeyle beraber e, birlikte bir çalışma içine giriyor.
Destek kuvvet oluyor aslında.
Birlikte bir çalışma içine gidiyor.
Yeni bir ordunun daha bu savaşa katıldığını düşünelim aslında.
Katıl, aynen öyle, aynen öyle.
Güçlü bir ordunun hatta.
Çok doğru, çok doğru.
E şimdi biz hocam programın başından beri daha çok işte kanser hastalığına yakalanmış kişiler için fitoterapi e, nasıl işe yarar konuşuyoruz ama artık koruyucu hekimlik, yani koruyucu tıp da o kadar gelişti ve bunun olumlu tarafları da o kadar çok konuş, konuşuluyor ki bir kez e, ekonomiye katkısı var.
Evet.
Sizin kendi ekonominize katkısı var.
Çok doğru.
Çünkü tedaviler e, öyle ya da psikolojik olarak bütün e, herkese olumlu katkısı var. Çünkü hastalık başladıktan sonra ister istemez bir çöküş oluyor.
Çok doğru.
Ben bunu yenebilecek miyim diye. O yüzden işin koruyucu tarafı da önemli. Yani biz bu hastalıklara yakalanmadan önce fitoterapiden de yararlanabilir miyiz?
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. E, fitoterapiden her aşamada faydalandığımız gibi kanserden e, korunmada da yararlanabiliyoruz. Tabii koruyucu hekimlik e, açısından baktığımızda çok daha bütüncül bakmak gerekiyor. Bizim yaşam, yaşam şartlarımızdan psikolojik e, altyapısına kadar e, her türlü olumsuz şartlarla mücadele etmek gerekiyor. Burada tabii sistemin ve siyasetin devreye girmesi gerekiyor. Veya dünyadaki oturmuş olan bir takım işte sanayileşmenin, teknoloji, teknolojinin getirdiği bir takım menfi öğelerin, etkenlerin hepsinin bir gözden geçirilip onların zararlı taraflarının bizim yaşamımızdan çıkartılması ve faydalı yönleriyle onlardan istifade etmemiz gerekiyor. E, tıbbi bitkiler bizim bünyemizdeki e, savunma hücreleri gibi davrandığı için, bünyemizin bir öğesi gibi davrandığı için ama bu konuda e, tabii e, adı üzerinde tıbbi, yani etkili bir e, biyoaktif yapıya sahip oldukları için e, bakıyorsunuz gerçekten kanserden korunmasında da ciddi etkileri var. Hı hı. E, kanserin ortaya çıkış mekanizması D N A hasarıdır. Yani D N A hasarı nasıl oluşuyor onu da belki anlatmak lazım ama vakit olursa gireriz oraya. E, tıbbi bitkilerin yine yapılan araştırmalarda D N A hasarının önlenmesi konusunda etkilerinin olduğu, olduğu da ortaya çıkarıldı. Hı hı. Yani e, tıbbi bitkiler D N A hasarı oluşmasını engelliyor. Artı oluşmuş D N A hasarının da e, onarıcı özellikleri var. Hı hı. Dolayısıyla kanserden korunmada eğer biz kanser riski taşıyorsak, yakınlarımızda bir ailevi yatkınlığımız varsa e, veya bulunduğumuz e, çevrede kanser oranları yüksekse, bazen çünkü çevre şartları da kanseri çok etkiliyor.
Tabii gene çok çok hem de.
Mesela işte asbest dediğimiz e, toprakta yaygın bulunan e, bir kimyasal ürünün toksik maddelerdir.
Toksik maddeler, evet.
Akciğer kanseri, asbestin e, yoğun olduğu topraklarda tarımla uğraşanların bakıyoruz mezotelyoma dediğimiz akciğer hastalığına çok daha yüksek oranda yakalandıklarını görüyoruz. Dolayısıyla kanser kansere karşı tıbbi bitkilerin bu koruyucu, aynı zamanda da D N A onarıcı özelliklerinden de faydalanarak risk taşıyorsak korunmada da etkili bir yöntem olarak faydalanabileceğimiz bir yöntem.
Evet tabii hocam, şimdi fitoterapi denildiği zaman bazen yanlış al, e, algılar da oluşabiliyor. Yani fitoterapi biz şöyle de düşünebiliyoruz. Aktardan bitkileri alıp yararlıdır bunlar diye e, işte onlardan bir karışım yapıp çay olarak içmek olarak e, algılıyoruz.
Evet.
Ama aslında fitoterapi e, kesinlikle bu değil.
Evet.
E, değil mi hocam?
Tabii çok doğru. Tabii ki.
Aslında biraz e, sondan başa doğru dönmüş olacağız ama e, bunu bu konuda da konuşmak istiyorum.
Olsun.
Özellikle izleyicilerimizi bu konuda çok da uyarmak istiyorum.
Evet.
E, hiçbir şey yanlış algılanmasın çünkü doğru algılandığında ancak faydalı olabiliyoruz.
Çok doğru. Şimdi bizim aktardan bir takım bitkileri kullanıp onları çay olarak, efendim yemeklerimizde işte baharat olarak kullanmamızın da çok büyük faydası var. Hı hı. Ama bu, bu bir tedavi yaklaşımı değil, e, faydalı bir beslenme yaklaşımı olarak e, düşünmek lazım.
Hocam mesela e, ilaçların hani dozunun oranından çok yüksek kullanıldığında hani zehirlediğini, hatta ölümlere yol açtığını biliyoruz ki bu bütün prospektüsünde de hep uyarı olarak yer alır.
Tabii ki, tabii, tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Aynı şeyi bitkiler için söylemek mümkün mü? Yani bir bitkiyi çok yanlış ve dozundan çok e, dozunun çok üzerinde kullandığınızda e, ölümlere veya çok daha tehlikeli e, şeylere yol açabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Elbette ki bizim faydalı gördüğümüz bütün gıdalar da aynı çerçevenin içindedir. Mesela günlük su ihtiyacımız ne kadar? İşte iki iki buçuk litre.
Hı hı.
Biraz egzersiz yapıyorsak, biraz he, egzersiz yapıyorsak bunu üç litreye, beş litreye kadar çıkarabiliriz.
Evet, vücut kitle indeksinize göre değişiyor.
Ama siz günde yirmi litre su içerseniz ve bunu rutin hale getirirseniz ne olur?
Böbrek fonksiyonlarımız bozulmaya başlar.
Bozulur, evet.
Yani bizim yararlı bir e, gıda olarak, destekleyici ürün olarak kullandığımız su, faydalandığımız su, evet tamamen e, toksik bir madde olarak karşımıza çıkar.
Vücutta hiçbir elektrolit kalmaz herhalde değil mi hocam?
Dolayısıyla bütün hem gıdada hem de e, tedavi mantığıyla e, yaklaştığımız bitkisel ürünlerde aynı şey geçerlidir. Yani siz dozunu e, yeteri dozlarda kullanmazsanız tedavi edici etkinliği istediğimiz seviyeye ulaşmaz. Ama miktarını da çok artırırsanız, e, mesela işte şey için, e, zerdeçal için, içindeki kurkumin maddesi için e, bizim maksimum dozumuz yaklaşık günlük sekiz gramlar civarındadır.
Hı hı.
E, siz bunu yirmi otuz gramlara çıkarırsanız elbette ki karaciğerinize, böbreklerinize çok büyük bir yük bindirecektir. E, ve e, onlar da fonksiyon bozukluğuna sebep olacaktır.
Yine mesela hocam faydalı diye yeşil çay, özellikle kilo sorunu olanlar veya toksik maddeleri vücudundan atmak isteyenler işte faydalı diye günde çok yüksek miktarda yeşil çay içiyor. E, mesela sizin e, bir hekim olarak yeşil çayla ilgili e, öneriniz ne olur hocam?
Şimdi yeşil çayın içinde kafein dediğimiz bir madde var.
Hı hı. Aynı kahvedeki gibi uyaran bir madde mi hocam?
E, kafein, evet, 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 evet. E, oldukça da yüksektir oranı. E, ve siz onun dozunu yeterinden fazla, e, yani gereğinden fazla kullanırsınız. Aşırı hemen taşikardi.
Benim ilk aklıma gelen taşikardi olurum herhalde <laughs> değil mi?
Evet, taşikardinin ileri aşaması nedir? Çok fazla olursa kalp krizine kadar gidebilir.
Kalp krizine, evet.
Gidebilir. Dolayısıyla mutedil olmak gerekiyor. Yani bir insanın işte e, bünyesini kaldıracağı e, yeşil çay e, miktarı ne kadardır? Çayının miktarı ne kadardır? Demlenmiş miktarı ne kadardır? İşte günde üç bardak, dört bardak fincan e, kullanır. Yani bunu yirmiye otuza çıkartmanın size faydası değil, tam aksine zararı olacaktır. E, vücuttaki metabolik dengeleri bozacaktır. E, O dengelerin bozulması bizim psikolojik hayatımızı da e, çok kötü etkileyecektir. Bu kanserde belki giremedik ama e, motivasyon açısından kanser hastasının yakınlarının psikolojisi de çok önemli.
Hı hı. Çok çok önemli hem de.
Bizim bir atasözümüz var. E, Duvarı nem, insanı gam öldürür diye. E, Gerçekten e, hastalığa yakalananlarda gam miktarı, yani o kederli bir duygu durumu miktarı çok üst seviyelere çıkıyor. Biz onunla da mücadele etmek zorundayız. Hatta belki mücadelemizde birinci sıraya onu yazmak zorundayız. Eğer kişinin moral motivasyonunu biz halledemez isek hastalıkla mücadelede çok büyük bir eksikliğimiz olur o.
O kadar önemli ki hocam, bazen ne yazık ki e, yani hastalığı geçirenden önce e, aile yakınlarında kayıplar oluyor üzüntüye bağlı olarak, işte kalp krizleri, e, işte bir sürü tetiklenen, yani strese bağlı tetiklenen hastalıklardan dolayı e, ölümler gerçekleşiyor.
Evet, evet, evet. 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 Çok doğru, çok doğru. Evet. Yani hastayı hastayı ve çevresini mutlaka motive etmek lazım. Şimdi biz bunları konuşurken bazen ben e, eleştiriye de maruz kalıyorum. E, ya işte siz çok iyimser bakıyorsunuz, e, hastaya çok fazla ümit veriyorsunuz. Bu tedavinin bir parçasıdır, bir usuldür bu.
Anlatabildim mi? Yani bu bir kandırmaca değildir. Ben yaş-, e, çok kötü durumda olan bir hastaya sen mutlaka iyileşeceksin, e, hiç bundan e, efendim endişe etme diye bir söz söylediğim zaman e, bu hastayı istismar değildir. Tam tersine hastalığını yenme konusunda e, bir güçlü bir motivasyondur ve bir tedavi usulüdür. Hı hı. E, ama siz hastaya üç ay ömrünüz kaldı, dört ay ömrünüz kaldı, bir yıl ömrünüz kaldı gibi bir takım böyle e, yanlış öngörülerde bulunursanız.
Yani her doğru her yerde söylenmez diye bir şey vardır ya hocam.
Çünkü e, doğru değil bunlar.
O bu tam öyle bir şey.
Bakın bunlar doğru değil.
Evet.
Ben bu yaklaşımları doğru görmüyorum.
Evet.
Hakikaten de doğru değil. Buna yürekten inanıyorum. Bunlar insanların bakış açısına göre, dünyayı algılarına göre değişen yaklaşımlar.
Doğru.
Yani kimse kimsenin ne zaman öleceğini bilemez.
Tabii.
Kimse kimsenin ne zaman iyileşeceğini de bilemez. Bu tamamen kişinin motivasyonu, kullandığı ilaçların etkinliği, kullandığı yöntemlerin etkinliği bununla alakalı.
Çok doğru.
Bakıyorsunuz bir kanser hastası altı ayda kendine geliyor, iyileşiyor. Efendim kemoterapiden kurtuluyor, diğer tıbbi tedavilerden kurtuluyor. Bir bakıyorsunuz aynı hastalık bir başkasında ölümcül seyrediyor. Bir başkasında yıllarca devam eden bir efendim süreç alıyor. Dolayısıyla kişiye göre bir davranış tarzı var. Hastalıkları yenme konusunda da kişilerin bünyelerinin farklı farklı mukavemetleri var. Tabii bu, bu mukavemet, mukavemetlerin pardon söyleyemedim.
<laughs> Estağfurullah.
Ortaya çıkışında da evet ortaya çıkışında da bir sürü neden var.
Zor zor bir kelime.
Hı hı. E, ve bu bir sürü nedenin çok önemli unsuru e, elbette ki moral motivasyondur. Ee, az önce söylediğim atasözü yani binlerce yıllık insanlık tarihi boyunca o birikmiş olan bazı bakış açılarının yansımasıdır aslında. Hı hı. Dolayısıyla biz kanser hastasını hangi halde olursa olsun, hangi durumda olursa olsun mutlaka iyileşeceğine dair motive etmek, moral e, motivasyon desteği vermemiz gerekiyor. Bu tedavinin bir usulüdür. Bakın bu bir kandırmaca değildir. Hı hı. Çok iyi anlaşılsın. Hı hı. E, benim yaklaşımım budur e, ve hastalarıma da söylediğim budur. Siz hastaneye gittiğiniz zaman sizin moralinizi bozacak bazen hizmetlisinden, bazen hemşiresinden doktoruna kadar bir takım böyle e, menfi olmayan, müsbet olan e, söylemler duyabilirsiniz. Ah çok kötü olmuşsun falan gibisinden veya işte üç ay beş ay gibi bazı doktorlarımız ifade ediyorlar bunu. Bunların tamamını reddedin. İyileşeceğine, iyileşeceğinize dair inancınızı güçlü tutun, mutlaka iyileşirsiniz diyorum.
Evet, kısa bir araya gideceğiz sevgili izleyenler ama hocamla daha çok önemli şeyler konuşacağız. Özellikle e, bitkilerin e, ne kadarı, nasıl kullanılır? Çünkü ekstratlar var biliyorsunuz, bitkinin kendisi var. Bunların arasındaki farkları da sevgili hocama soruyor olacağım. Çünkü bunlar tedavi açısından çok önem arz ediyor. Kısa ara sonra biz buradayız. Evet sevgili hocamla biz sohbetimize kaldığı yerden devam ediyoruz hocam. Reklam öncesi hemen şunu demiştim. Şimdi fitoterapide bitkilerin nasıl kullanıldığı da önemli. Bitkinin kendisini bitki olarak mı, özünü mü, ekstrat olarak mı kullanılacak? Buna nasıl karar veriyorsunuz hocam?
Evet. Evet. E, şimdi ben kanser tedavisinde özellikle ekstraktlardan faydalanıyorum.
E, çünkü e, her alımda, her kullanımda az önce bahsettiğimiz gibi standartize edilmiş dozlar halinde almamız gerekiyor. Yani kanser hastası işte kurkuminden diyelim ki günlük iki gramlık, resveratrolden günde beş yüz miligramlık veya bir gramlık dozlara ulaşması gerekiyor. Aynı şey diğer işte ölöropindir ve diğer maddeler için de geçerli, biyoaktif maddeler için de geçerli. Bu standartize dozu sağlamak için de ekstrelerini kullanıyoruz. Yani hazır bu konuda ileri teknolojiyle hazırlanmış olan, fabrikalarda hazırlanmış olan bitki ekstreleri var. Ki onların toplanmasından, kurutulmasından efendim son ürün olarak kullanılmasına kadar bütün aşamaları kontrol altında e, yapılan ürünler. Hı hı. Dolayısıyla her kullanımda e, aynı etkiyi e, sağlayabilecek bir e, tedavi yöntemini, aynı e, işte farmakolojik tedavi ilaçlar gibi tedavi yönteminden e, faydalanıyoruz. Hı hı. E, şimdi e, az önce de konuştuğumuz gibi elbette ki aktardan e, aldığımız, öyle mi?
Çok az zamanımız kaldı hocam. Biraz daha evet son cümleleri al- alırsam yayınımızın süresi doldu.
Pardon. Pardon. Ee, yani e, ekstrakte edilmiş ürünler şeklinde kullandığımızda arzu ettiğimiz maksimum tedavi seviyesini e, bitkilerle yakalayabiliyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık. Çok çok faydalı bilgilerdi. Yeniden görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Teşekkürler.